Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuzda deneme çözümümüze başlayalım. Kuzey Ti Hanedanı İmparatoru bir Budist keşişe Budizmin temel ilkelerini Türkçe'ye çevirtip bu metni Göktürkler arasında dağıtmak suretiyle onların Budizme çekilmesini emretmiştir. Böyle bir propagandanın Göktürkler arasında sözlü olarak değil de yazılı yapılmak istenmesine durumlarından hangileri kanıt gösterilebilir demiş. Bakıldığı zaman Göktürklerde okuryazarlığın yaygın olması, din değiştirenlerin çok olması, Göktürklerin farklı dinlere ilgi duymasını vermiş. Bakıldığı zaman e, arkadaşlar Kuzey Ti Hanedanlığı İmparatorluğu'nun Göktürkler arasında e, Budizm e, propagandası sözlü değil de yazılı olarak yapmak istemesi Göktürklerde okuryazarlığın yaygın olduğunu gösterir. Çünkü okuryazar sayısının fazla olmadığı bir ülkede propaganda metinlerinin okunup anlaşılması ve dolayısıyla Budizmin bu ülkede yayılması beklenemez. Ancak bu durum e, Göktürklerde din değiştirenlerin sayıca çok olduğunu ya da Göktürklerin din konusunda bir e, arayış içinde olduklarını göstermez. O yüzden bunları alamadık. Cevabımız yalnız bir olmuş oldu. İkiye geldik. Büyük Selçuklu Devleti'nde şehir ve kasabalarda mülki idareden sorumlu sivil görevliye verilen ad aşağıdakilerden hangisidir demiş. Büyük Selçuklu Devleti'nde şehir ve kasabalarda mülki idareden sorumlu sivil görevliye biz ne diyorduk? Amit diyorduk arkadaşlar. Burada cevabımız değişik olmuş oldu. Amil neydi? Amil ise Büyük Selçuklu Devleti'nde eyaletlerde vergilerin toplanmasından sorumlu e, görevliye verilen addır. E, hatırlayanlar bilir. Hayat Bilgisi diye bir dizi vardı arkadaşlar. Orada müdür kimdi? Amil diye bir şahıstı. Oradan aklınıza gelsin. Bakın vergilerin toplanmasından sorumlu, yani parayla alakalı. Oradan aklınıza gelebilir. Serhenk neydi? Bu da Türk İslam devletlerinde her türlü tören ve alaylarda hükümdar bir yere giderken yolunu açan görevliye verilen isimdi. Camedar neydi? Bu da Türk İslam devletlerinde hükümdar ve ailesinin kıyafetleriyle ilgilenen görevliye verilen addır. Kıyafetler nasıl olmalı? Cam gibi olmalı. Bakın oradan aklınıza gelebilir. Arzül Ceyş, bu da Büyük Selçuklu Devleti'nde divanı arzın başında bulunan görevliye verilen adtı. Burada cevabımız değişik olmuş oldu. üçe geldik. Şöyle yapalım. <clears throat> Yayımladığı bir fermanla bugünden sonra divanda, dergahta, mecliste ve meydanda Türkçeden başka dil kullanılmayacaktır diyerek Türkçeyi resmi dil ilan eden devlet adamı hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar hangisidir bu ismimiz? Karamanoğlu Mehmet Bey. Karamanoğlu Mehmet Bey Yayınladığı bir fermanla bugünden sonra divanda ve dergahta, mecliste ve meydanda Türkçeden başka dil kullanılmayacaktır sözünü söylemiştir. Satuk Buğra kimdi? Kimdi? Karahanlı e, devlet hükümdarıdır ve onun zamanında Karahanlar ne olacaktır? İslamiyet'i resmi din kabul edeceklerdir. Gazneli Mahmut kimdi? Arkadaşlar Gazneli Mahmut ise e, Sultan unvanı kullanan ilk Türk hükümdardır ve Hindistan'a düzenlediği seferlerle bilinmektedir. Tuğrul Bey kimdi? E, Tuğrul Bey e, adına hutbe okutarak Büyük Selçuklu Devleti'nin bağımsızlığını, bağımsızlığını ilan etmiştir. İslam dünyasının siyasi liderliğinin Türklere geçmesini sağlamıştır Tuğrul Bey. Birinci Alaaddin Keykubat kimdi? Bu da e, Anadolu Selçuklu Devleti hükümdardır. Onun zamanında devlet en parlak zamanını yaşıyor. Anadolu Selçuklu Devleti'nin en parlak zamanı kimmiş? Birinci Alaaddin Keykubat zamandaymış. Bir diğer sorumuza geldik. Osmanlı Devleti'nde devşirme kökenli pek çok devlet adamı bulunmaktaydı. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Kana dayalı asalet anlayışı görülmemiştir. Evet arkadaşlar, doğru. Yönetilen sınıftan yöneten sınıfa geçiş yapılabiliyor. Bakın devşirme kökenli pek çok devlet adamı vardır arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde. Ee, bakıldığı zaman yönetilen sınıftan yöneten sınıfa geçiş yapılabiliyor bu şekilde. Belirli şartları yerine getirenler devlet kademelerinde görev alabiliyorlardı. Bu bilgimize nedir? Doğrudur arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? E seçeneği olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Osmanlı Devleti'nin Anadolu ve Rumeli toprakları arasında Bizans İmparatorluğu'nun yarattığı tehlikeyi sona erdiren, Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan ticaret yollarının Osmanlı'nın ele geçmesini sağlayan ve Avrupa'da derebeyliğin yıkılmasını ortam hazırlayan Osmanlı padişahı kimdir arkadaşlar? Fatih Sultan Mehmet'tir. Fatih Sultan Mehmet biliyorsunuz ki Orta Çağ'ı kapatıp yeni çağı başlatan Osmanlı padişahıdır. Tüm bu gelişmelerden İstanbul'un fethinin sonuçlarındandır arkadaşlar. Bakıldığı zaman arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin Anadolu ve Rumeli toprakları arasında biliyorsunuz ki Bizans İmparatorluğu'nun yarattığı tehlikeyi sona erdiriyor Fatih. Karadeniz Akdeniz'e bağlayan ticaret yollarının Osmanlı'nın ele geçmesini sağlıyor. Avrupa'da derebeyliğin yıkılmasına ortam hazırlıyor. Neden? Çünkü Fatih Şahi topunu kullandı. Bunu gören Avrupalılar da ne yaptı arkadaşlar? Kendileri top ürettiler ve derebeyliğin yıkılmasına ortam hazırlamıştır bu durum. Ve İpek yolunun Osmanlı hakimiyetine girmesi ile Avrupalıları yeni yollar aramaya sevk etmiştir. İlerleyen zamanlarda coğrafi keşiflerin yaşanmasına sebebiyet verecektir bu durum. Diyelim altıncı sorumuza geçelim. Osmanlı Devleti'nde yerli malı üretiminin kullanımının sağlanması amacıyla gelişmelerinden hangilerinin gerçekleştirildiği söylenebilir demiş. Kumaş fabrikalarının açılması, Feshanenin açılması, Islahat Sanayi Komisyonu'nun kurulması. Osmanlı Devleti'nde özellikle üçüncü Selim'den itibaren yerli malı kullanımı ne oluyor? Teşvik edilmeye başlıyor, başlanıyor. İkinci Mahmut döneminde ise yerli malı kullanımıyla ilgili çalışmalar yapılıyor. Ne gibi? Kumaş fabrikalar açılıyor mu? Açılıyor. E, Feshane açılıyor. Arkadaşlar, e, fes üretiminin yapılması için. E, Islahat Sanayi Komisyonu kurulması ile de e, yerli sanayinin özellikle Avrupa'da yaşanan sanayi inkılabının olumsuz etkilerinden e, kurtarılması ve gelişmesi amaçlanıyor. Yani bu da yerli üretim e, teşvik edilmiş oluyor bu şekilde. Cevabımız da bir, iki ve üç olmuş oldu. Yedinci sorumuza geldik. bin yedi yüz otuz altı bin yedi yüz otuz dokuz Osmanlı-Rus Avusturya Savaşı sonrasında imzalanmıştır. Fransa arabuluculuk yapmıştır. Osmanlı Devleti'nin kaybettiği bir toprağın kazandığı son anlaşmadır. Özellikle verilen anlaşma hangisidir arkadaşlar? Belgrad Anlaşması. Belgrad Anlaşması bin yedi yüz otuz altı otuz dokuz Osmanlı-Avusturya-Rus Savaşı sonrasında imzalanıyor. Fransa arabuluculuk yapıyor. Bir sene sonra ne olacaktır Fransa'ya? Arkadaşlar kapitülasyonlar sürekli hale getirilmiş olacaktır arabuluculuk yaptığı için. Ve Osmanlı'nın kaybettiği bir toprağı kazandığı da son anlaşmadır Belgrad Anlaşması. sekize geldik. Tanzimat ve Islahat fermanları konularından hangileriyle ilgili olarak birbirinden farklılık gösterir? Askerlik, vergi, memuriyet. Tanzimat Fermanı bin sekiz yüz otuz dokuzda biliyorsunuz ki Islahat Fermanı bin sekiz yüz elli altı yılında ilan ediliyor. Tanzimat Fermanı'nın maddeleri e, tüm Osmanlı halkını kapsıyor arkadaşlar. Islahat Fermanı maddeleri daha çok kimi kapsıyor? Gayrimüslimleri kapsıyor arkadaşlar. Tanzimat Fermanı'nda askerlik biliyorsunuz ki vatan görevi haline getiriliyor. Islahat Fermanı'nda ise gayrimüslimleri için askerlikte nakdi bedel usulü getirilmiş oluyor. Yani farklılık gösteriyor. Bakıldığı zaman arkadaşlar Tanzimat Fermanı'nda e, tüm halkın vergi konusunda eşit olması yönünde bir madde var. Islahat Fermanı'nda buna ek olarak gayrimüslimlerin ödediği cizye vergisinin kaldırılmasına yönelik bir madde var. Yani farklılık gösteriyor. Memuriyete baktığımız zaman Tanzimat Fermanı'nda gayrimüslimlere memuriyet hakkı verilmesi ile ilgili herhangi bir madde yer almıyor. Islahat Fermanı'nda ise gayrimüslimlere devlet memuru olabilme hakkı verilmiş oluyor. Yani bu üç durumda e, ne oluyor arkadaşlar? Bu üç konuda birbirinden farklılık gösteriyor Tanzimat ve Islahat Fermanlarında. Osmanlı Devleti'nde gelişmelerinden hangileri yenileşme hareketleri üzerinde olumlu etki yaratmıştır diyor. Avrupa'ya öğrenci gönderilmesi, Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması, tımar sisteminin uygulanması.
Osmanlı'da arkadaşlar ıslahatlar e, padişah ve devlet adamlarının gayretleriyle gerçekleşiyor. Halk e, bu yenileşme hareketlerinde öncü olmuyor. E, yapılan yenilikler çoğunlukla tepkiyle karşılaşılıyor, karşılanıyor. İsyanlar çıkıyor bu noktada. on dokuzuncu yüzyılda ki yenileşme hareketleri daha öncekilerin devamı olmakla birlikte ilk kez yönetim ve hukuk alanında yenilikler yapılmış oluyor bu noktada. Ee, özellikle ikinci Mahmut döneminde Avrupa'ya öğrencilerin gönderilmesi, Batı'nın daha yakından takip edilmesi açısından Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması da yeniliklerin önündeki büyük bir engelin ortadan kaldırılması açısından önemlidir. Her iki gelişme de yenileşme hareketleri üzerinde olumlu etkiye sahip. Tımar sisteminin uygulanması ise arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminden itibaren uyguladığı bir sistemdir. Bu sistemin yenileşme hareketleriyle bir alakası, ilgisi bulunmamaktadır. O yüzden bunu alamadık. Cevabımız da bir ve iki olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi Abdülmecit döneminde yaşanan gelişmelerden biri değildir demiş. Darülmuallimin açılıyor arkadaşlar. Darülmuallimin bin sekiz yüz kırk sekiz Erkek Öğretmen Okulu. Arazi Kanunnamesi yayımlanıyor bin sekiz yüz elli sekiz. Takvim Vekai yayınlanması Abdülmecit döneminde mi? Hayır. ikinci Mahmut dönemindedir. Cevabımız C şıkkı oldu. Banka Dersaadet kuruluyor. Osmanlı'nın ilk bankası bin sekiz yüz kırk yedi. Encümeni Daniş'te bin sekiz yüz elli birde kuruluyor. Abdülmecit döneminde. Abdülmecit döneminin tarih aralığı bin sekiz yüz otuz dokuz altmış bir arasıdır. Takvim Vekai'de arkadaşlar ikinci Mahmut döneminde. bin sekiz yüz otuz bir. on bire geldik. Hangisi Kanun-i Esas'ta bin dokuz yüz dokuzda yapılan değişikliklerden biri değildir demiş. Bakalım, sansür kaldırılıyor. Doğru. Bakanların tespitinin sadrazama bırakılması. Doğru. Hükümetin meclise karşı sorumlu olması var. Padişahın yaptıklarından sorumlu olmaması, tam tersi sorumlu olması. Sorumlu olması var arkadaşlar. Cevabımız değişik oldu. Yasaların yapılmasının parlamento kontrolünde olması da vardır bin dokuz yüz dokuz değişikliğinde. Yukarıdaki olaylardan hangisi padişah değişikliğiyle sonuçlanmıştır? Patrona Halil İsyanı otuz bir Mart ayaklanması Babıali baskını vermiş. Patrona Halil İsyanı ile birlikte bin yedi yüz otuzda Lale Devri'nde yaşanan e, zevk ve sefa ortamından memnun olmayan bir grup tarafından biliyorsunuz ki çıkarılıyor. E, üçüncü Ahmet tahttan indiriliyor. Yerine birinci Mahmut tahta çıkıyor. Yani taht değişikliği var. otuz bir Mart ayaklanması ise bin dokuz yüz dokuzda meşrutiyet yönetimine son vermek amacıyla çıkarılıyor. Ayaklamanın ardından ikinci Abdülhamit tahttan indiriliyor. Yerine beşinci Mehmet Reşat çıkıyor. Babıali baskını ise birinci Balkan Savaşı'nda alınan yenilginin sorumlusu olarak hükümet arkadaşlar, bakın padişah değişikliği yok. Hükümet. Hükümete karşı İttihat Terakki ne yapıyor? Darbe düzenliyor. Bu olay sonrasında Kamil Paşa hükümeti düşüyor. Yerine Mahmut Şevket Paşa hükümeti çıkıyor. Yani padişah değişikliği yoktur. Olanlar bir ve ikidir. Bir diğer sorumuza geldik. on üçüncü sorumuzdayız.
Aşağıdakilerden hangisi Paris Barış Konferansı'na sunulan ve Doğu Karadeniz bölgesinde Türklerin Rumlara yaptıkları sözlü zulümleri içeren rapordur demiş. Arkadaşlar bu raporun adı Hrisantos raporudur. Hrisantos raporunu e, Paris Barış Konferansı'na sunuluyor. Doğu Karadeniz bölgesinde Türklerin Rumlara yaptığı sözde zulümleri içeren bir rapordur. Temsil heyetinin İstanbul hükümetine karşı ilk siyasi başarısı hangisidir arkadaşlar? Damat Ferit Paşa hükümetinin yerine Ali Rıza Paşa hükümetinin kurulmasıdır. Burada cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Damat Ferit'in istifası kısaca. Bir diğer sorumuza geldik. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi için tanımlamalardan hangileri yapılabilir demiş. Demokratik, inkılapçı, ihtilalci. Arkadaşlar bakın şöyle bir şey var. Çoğunluğunuz Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi için inkılapçı değil diyor. Bir tane bile inkılap yapsa inkılapçı kabul edeceğiz. Bakın M E B'in kitabında da inkılapçı diyor. O yüzden demokratik, inkılapçı, ihtilalci bu üçünü de alıyoruz. Cevabımız bir ve iki, bir, iki ve üç olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geliyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yabancı bir devlette imzaladığı ilk anlaşma arkadaşlar hangisidir? Doğu cephesinde Ermenilere karşı kazanılan zaferin ardından imzalanan Gümrü Antlaşması'dır. Cevabımız C şıkkı oldu. on yediye geldik. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası aşağıdaki kanunlardan hangisine dayanılarak kapatılmıştır? Hangi kanundu bu? Takriri Sükun Kanunu. Biliyorsunuz ki e, Şeyh Said ayaklanmasına bazı parti mensuplarının da karşı, e, karıştıkları gerekçesiyle Takriri Sükun Kanunu'na dayanılarak hükümet tarafından kapatılıyor. Ter-, e, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Takriri Sükun Kanunu kim çıkarıyor? İsmet İnönü arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. on sekize geldik. Verilen özellikler aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisiyle ilgilidir demiş. Türkiye'nin ihtiyaçlarından doğmuştur ve Türkiye'de has bir sistemdir. Türkiye'ye has bir sistemdir. Kişinin çalışmasını esas almakla beraber mümkün olduğu kadar az zaman içinde milleti refaha kavuşturmak ve ülkeyi geliştirmek için uygulanmıştır. Milletin genel ve yüksek menfaatlerinin icap ettiği işlerde devleti fiilen alakadar etme esasına dayanır demiş. Arkadaşlar bu ilke hangi ilkedir? Türkiye'nin ihtiyaçlarından doğan, Türkiye'ye has olan bu ilkemiz devletçilik ilkesidir. Arkadaşlar cevabımız E şıkkı oldu. Atatürk'ün benim yaptığım işler biri diğerine bağlı ve lüzumlu olan şeylerdir. Fakat bana yaptıklarımdan değil, yapacaklarımdan bahsediniz sözü hangi ilkesiyle alakalıdır? Arkadaşlar inkılapçılık ilkesiyle alakalıdır. Çünkü sözde birbirine bağlı olarak yapılan ve yapılmaya devam eden işlerle inkılaplar kastedilmek isteniyor bu noktada. O yüzden inkılapçılık ilkesiyle alakalıdır.
yirmiye geldik. Yukarıda verilenlerden hangilerinin Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda yer alan hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir maddesine uygun olarak gerçekleştirildiği söylenebilir demiş. Kadınlara istediği mesleği seçme hakkının verilmesi. Arkadaşlar e, bakıldığı zaman bu yok. Saltanatın kaldırılması, kadınlara belediye seçimlerine katılma hakkının verilmesi. İlk seçenek medeni kanunla birlikte arkadaşlar, o yüzden almıyoruz. iki ve üç e, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir maddesine uygundur. Cevabımız iki ve üç oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Hangisi bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi altıda çıkarılan Kabotaj Kanunu ile ilgili değildir demiş. Bakalım. Türk karasularında yolcu ve yük taşıma hakkı Türk denizcilere verilmiştir. Doğru. Kanunun çıkarılmasıyla kapitülasyonun, kapitülasyonların kaldırılması süreci tamamlanmıştır. Doğru. Savaş gemilerinin boğazlardan geçişi sınırlandırılmış ve bazı şartlara bağlanmıştır. Yanlış. Arkadaşlar bu bin dokuz yüz otuz altıdaki Montreux ile ilgilidir. O yüzden cevabımız C şıkkı oldu. Türk kar-, e, karasularındaki körfez, liman, koy gibi yerlerde makine, yelken veya kürekle hareket eden araçların bulundurulması, bunlarla mal ve yolcu taşınması hakkı Türklere veriliyor. Dalgıçlık, kaptanlık, tayfalık gibi mesleklerin Türk vatandaşların, Türk vatandaşlarınca yapılması sağlanmış oluyor. yirmi ikiye geldik. Misak-ı iktisadi kararlarında durumlarından hangileri, hangileri ile ilgili kararlar alındığı söylenebilir demiş. Milli kaynakların kullanılması var. Yerli sanayinin desteklenmesi var. Yabancı tekelinden kaçınılması var. Bu üçü de vardır. Cevabımız E şıkkı oldu. Misak-ı iktisadi kararları nerede alınıyordu? on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte toplanan İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlardır bunlar. yirmi üçe geldik. Hangisi Atatürk döneminde hukuk alanında yaşanan gelişmelerden biri değildir demiş. Bakalım. Anayasa dilinin öz Türkçe haline getirilmesi bin dokuz yüz kırk beşte arkadaşlar bu durum. Atatürk döneminde değildir. Cevabımız direkt olarak A şıkkı oldu. Ankara Hukuk Mektebi'nin açılması bin dokuz yüz yirmi beş. Ceza Kanunu'nun kabul edilmesi bin dokuz yüz yirmi altı. Devletin dini İslam'dır ibaresinin anayasadan çıkarılması bin dokuz yüz yirmi sekiz. Atatürk ilkelerinin anayasaya dahil edilmesi otuz yedidedir. Atatürk dönemi ne zamandı? bin dokuz yüz yirmi üç otuz sekiz arası. Anayasa dilinin öz Türkçe haline getirilmesi kırk beşte oluyor. O yüzden bu İsmet İnönü zamanındadır. yirmi dörde geldik. Yukarıdakilerden hangilerinin çözümü için Milletler Cemiyeti'ne başvurulmuş, çözümü ise ilgili devletler arasında yapılan anlaşma ile sağlanmıştır? Musul sorunu, Etabli sorunu, yabancı okullar sorunu. Bakıldığı zaman Musul sorunu arkadaşlar Lozan Antlaşması'nda çözülemiyor biliyorsunuz ki ve çözümü iki devlet arasındaki görüşmelere bırakılıyor. Ee, sorunun e, dokuz ay içinde çözümlenmemesi durumunda Milletler Cemiyeti'ne e, havale edilmesine karar veriliyor. E, bakıldığı zaman ikili görüşmelerde Çözülemeyen konu e, Milletler Cemiyeti'ne götürülüyor ve Milletler Cemiyeti Musul'un İngiltere'nin mandası altında olan Irak'ın bir parçası sayılması gerektiğini yönünde karar alıyor. E, Şeyh Said isyanının da etkisiyle zor durumda kalan Türkiye ne yapacak? İngiltere ve Irak hükümeti ile bin dokuz yüz yirmi altı yılında Ankara Antlaşması imzalayacak. Yani e, hem Milletler Cemiyeti'ne başvuruluyor hem de e, bir anlaşma yapılıyor. Doğru. E, Türkiye ve Yunanistan arasında problem olan etaplı sorunu var biliyorsunuz ki. Lozan'da büyük ölçüde hallediliyor. İki devlet arasında e, bu konuda bir anlaşma imzalanıyor. Anlaşmaya göre de e, otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz itibariyle Batı Trakya Türkleri ile İstanbul'da yerleşmiş bulunan Rumların mücadele, e, mübadele arkadaşlar dışında e, bırakılması e, ne yapacaktır? Anlaşmazlıklara neden olacaktır. Yunanistan ne yapıyor? E, İstanbul'da yaşayan Rumları mübadele kapsamı dışında tutmak istiyor. Anlaşmazlık sonucunda da e, mesele Milletler Cemiyeti'ne götürülüyor. Ancak orada da çözülemeyen konu iki devlet arasında bin dokuz yüz otuzda imzalanan hangi anlaşma? Ahali Anlaşması arkadaşlar ile çözülmüş oluyor. Yani bu da nedir? Doğrudur. Yabancı okullar sorunu ise Türkiye bir iç sorun olarak niteliyor. Dış politikada görüşmeyi reddediyor bu konuyu. O yüzden alamadık. Cevabımız bir ve iki olmuş oldu. Bence muazzam bir sorudur arkadaşlar bu. Ee, bunu da, bunu da bu şekilde açıklamış olduk. İki konu hem Milletler Cemiyeti'ne götürülüyor hem de daha sonrasında anlaşma ile sağlanmış oluyor. yirmi beşe geldik. bin dokuz yüz elli ikide yapılan gizli görüşmelerde temeli atılan, bin dokuz yüz elli beşte resmen eyleme geçen İngilizleri Kıbrıs'tan atmak ve ardından da topyekün bir imha, imha hareketi ile Türk halkını yok ederek adayı Yunanistan'a bağlamak amacını güden örgüt hangisidir? E O K. Arkadaşlar E O K terör örgütüdür. Cevabımız C şıkkı oldu. Enosis neydi? Megali İdea hedefi çerçevesinde Kıbrıs'ın Yunanistan'a bağlanması fikridir. Asala neydi? Ermeni terör örgütüydü. Akritas neydi? Kıbrıs Cumhuriyeti'nin yıkılması, Rumların Türk halkına ani bir saldırı ile imha etmesi ve adanın Yunanistan'a bağlanması için hazırlanan plana verilen addı arkadaşlar. ETA neydi? Bu da e, İspanya ve Fransa sınırları içinde e, yaşayan arkadaşlar bağımsız bir devlet kurmaları amacını güden bir örgüttü. Bu da gitti. Cevabımız E O K olmuş oldu. yirmi altıya geldik. yirmi altı yukarıda. yirmi Haziran bin dokuz yüz altmış üçte Kremlin ile Beyaz Saray arasında bilhassa buhran zamanlarında yanlış anlamaların önlenmesi için kırmızı telefon hattı kurulmasına neden olan gelişme hangisidir arkadaşlar? Küba füzeleri buhranı sorunu. E, bu sebepten dolayı kırmızı telefon hattı kurulmasına sebep olmuştur.
Son sorumuza geldik. Biz bir millet iki devletiz sözleriyle Türk-Azeri ilişkilerine egemen olan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı da yapmış olan devlet adamı kimdir? Arkadaşlar Haydar Aliyev'dir. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Evet, bu sorumuzla birlikte soru çözümümüzün, denememizin sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi de unutmayalım hasbelkader inşallah. Bizleri takip etmeye devam edin. Ee, sizlere e, canı gönülden kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.